Uçan maymunlar narsistin uzantısıdır. Onun hayranlarıdır. Manipüle edilmelerine izin verirler ve onun iradesine itaat ederler. Uçan maymunları narsistin askerleri olarak düşünebilirsin. Ön saflarda narsistin adına çalışırlar. Kendisi böylece ipleri arkadan çekebilir. Narsist ayrıldıktan sonra uçan maymunları aracılığıyla etkisini göstermeye devam eder. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsist neden uçan maymunlara ihtiyaç duyar? Narsist bir vekil tarafından dolaylı tacizle uğraşır. Kendisi görünmek istemeyebilir ama başkalarının şefkatini ve iyi niyetini kullanarak onları yanına çeker ve niyetini gerçekleştirmelerini sağlar. Özellikle narsistten geri çekilmeye cesaret ettiğinde, seninle doğrudan teması kalmadığında ve artık sana zorbalık edemediğinde uçan maymunlarını devreye sokar. Narsist hayatında maksimum hasara neden olmak ister ve bunu en çok değer verdiğin şeyleri çalarak yapar. Çocukların, kardeşlerin, iyi arkadaşların. Empati yoksunu olduğundan bunu en çok uğruna savaşacağın ve yas tutacağın şeylerin olduğunu bildiği için yapar. Narsist beyaz gömleğini dışarıya karşı korumak ister. Gerçekte ne olduğunu anlattığında insanlar sana inanmasın diye adını karalar ve seni başkalarının yanında küçük düşürür. Uçan maymunlar daha sonra narsistin emrine itaat ederek seninle yüzleşirler. Narsistin güçlü bir kontrol dürtüsü vardır. Hala senin üzerinde gücü olduğunu hissetmeye ihtiyaç duyar. Narsistle bağlarını kopardığında hakkında bilgi almak için uçan maymunlarını gönderir. Bunlar hayatına kulak misafiri olurlar ve edindikleri bilgileri hemen narsiste aktarırlar. Narsist daha sonra uçan maymunlar haberciliği hakkındaki görüşlerini, açıklamalarının Uçan Maymunlar kanalı aracılığıyla sana geri döneceğini bilerek ifade eder. İşte seni bu şekilde uzaktan manipüle etmek ister. Narsist temelde güvensiz biridir. Seninle doğrudan yüzleşmekten kaçınmak için başkalarını sana düşman eder. Narsist kişinin birkaç yıldır kendine acı çeken bir kurban olarak sunması ve sürekli senden şikayet etmesi, fakat tüm bu süre boyunca seninle bir kez bile kişisel iletişim kurmaması veya iletişim isteklerine yanıt vermemesi çok mümkündür. Uçan maymunları yardımıyla senden intikam almak ister. Peki narsist uçan maymunları nasıl yanına çeker? Narsist fail kurban terslemesini kullanır. Bu terim bir saldırı suçunun mağdurun kendisinde arandığı bir prosedürü tanımlar. Narsist bunu uçan maymunları masumiyetine ve senin suçluluğuna ikna ederek yapar.
Bu şekilde istismara uğrayan sen, daha sonra istismardan sorumlu tutulursun. Narsist uçan maymunları aleyhine çevirmek için zehirli yalanlar, yarı gerçekler ve seninle ilgili yanlış bilgiler yayar. Kasıtlı olarak durumu seni kesinlikle yanlış davranan kötü, istismarcı biri gibi gösterecek şekilde tasvir eder. Narsistin anlattığı hikayeler çoğu zaman gerçek yaşananların tam tersidir. Evi terk mi etti? Senin evi terk ettiğini iddia eder. Bütün maddi imkanlarını sömürdü mü? Benim maddi imkanlarımı sömürdü der. Gece gündüz yalan mı konuştu? Bana sürekli yalan atıyordu der. Çocuğunu suistimal mi etti? Senin çocuğunu suistimal ettiğini iddia eder. Bu şekilde kendine acıma ve sana karşı öfke duygusunu uyandırır. Uçan maymunlar da öfkeyle tepki verirler ve ardından seni hiç dinlemeden sana saldırırlar. Bununla kalmıyor. Uçan maymunlara senin deli ve zihinsel sorunlarının olduğunu iddia eder. Ama bunu sana daha önce farklı bir şekilde de ifade etmiştir. Terapiye gitmeni ve yardım almanı istediğini söyleyerek sana yardım etmek istiyormuş gibi gösterir kendini. Uçan maymunlara karşı seni küçük düşürürken sana şefkat gösterir gibi yapar. Peki yakınları neden uçan maymunlar olarak kullanılmalarına izin verir? Bunun bazı sebepleri vardır. Birincisi tetikleyici şefkat. Narsist, uçan maymunlarda yarattığı duygusal kaosa güvenir. Kendini acı çeken bir kurban olarak sunar ve böylece başkalarının sempatisine dokunur. Uçan maymunlar ise sen de bu duyguları düzenlemeye çalışır. Saldırıya uğrayacaksın. Tüm çöpler üzerine dökülecek ve ardından uçan maymunlar kısa bir süreliğine kendilerini daha iyi hissedecekler. Duygularını düzenlemeleri için onlara ilaç olduğundan uçan maymunlar iç huzuru bulmak için seni suçlamaya bağımlı hale gelirler. Uçan maymunlar topyekün seni suçladığında bir topluluk duygusu alevlenir. Sana karşı bir komplo kurulur. Çeşitli uçan maymunlar suçlunun sen olduğuna dair birbirlerinin inancını güçlendirirler ve hepsinin ortak bir amacı vardır. Kötü kişiye saldırmak, aklını başına getirmek ve böylece narsiste yardım etmek ve onun görünürdeki acılarını yok etmek. İkincisi kıskançlık. Becerilerine, yeteneklerine, karakterine, ilişkilerine, mali durumuna veya sahip olduğun özel deneyimlere karşı büyük kıskançlık duyarak üstünlük taslama kompleksine girerler. Uçan maymunlar ayrıldıktan sonra neden tehlike arz edebilir? Narsiste olan yakınlıklarından. Bunlardan biri hoovering. Bu, narsist tarafından senin tamamen elinden kaydığını hissettiğinde kullandığı manipülatif bir tekniktir. Her zaman duymak istediğin şeyleri söyleyerek Ya da her zaman istediğin davranışları sergileyerek seni yeniden suistimal etmeye çalışır. Ardından mesajın sana güvenli bir şekilde ulaşacağını bilerek uçan maymunların önünde bunları söyler. Ve tam da narsist kişiyle hala iyi bir ilişki kurmak istediğinde o ilişkiye geri girme ve tekrar suistimal edilme riskiyle karşı karşıya kalırsın. Fakat bu defa çok daha kısa aralıklarla pürüzler başlar. Bir diğeri ise gaslighting. Algı duygunu, kimliğini ve benlik saygını hızla çalabilen en şiddetli psikolojik biçimlerinden biridir. Akıl sağlığı yerinde insanları enkaza çevirir. Narsistin bu konuda ifade örnekleri şöyledir. Bu asla olmadı. Ben bunu asla söylemedim. Sen bunu söyledin. Ardını yalan takip eder. Artık bu yalanları narsistten değil, sana çok yakın olan veya geçmişte olan insanlardan duyarsın. Narsisti ve eylemlerini savunurlar ve seni aslında gerekçesiz ve delilsiz sorgularlar ve yargılarlar. Kendini uçan maymunlardan korumak için ipuçları. Kendin hakkında herhangi bir özel bilgi verme sakın. Uçan maymunlara söyleyeceğin her şey narsiste ulaştırılacak. Bilgileri hakkında daha fazla söylenti yaymak için kullanırlar. Sadece yüzeysel konuşmalar yap veya mümkünse hiç muhatap olma. Uçan maymunlar olarak istismar edilmelerine izin veren insanlarla mümkün olduğunca hiç ilgilenme. Gerçeğin farkına var. Gerçekte ne olduğu ve kim olduğun hakkında. Narsist ve uçan maymunları genellikle güçlü yönlerini ve özel niteliklerini hedefler. O yüzden sana kötü bir anne veya baba olduğun söylenirse, bil ki sen çok iyi bir anne veya babasın. Uçan maymunların yalanlarıyla karşılaştığında gerçeklik filtresini etkinleştir ve hiç üzerine alınma. Narsist, uçan maymunların huzurunda aşırı derecede yalan söylüyorsa sakin kalmaya çalış. Problem sen değilsin, onlar. Narsist seni kışkırtmayı sever ve sesini yükseltirsen bunu sana karşı kullanabilir. Örneğin, bakın ne dedim size, ne kadar hırçın, nasıl bağırıyor görüyor musunuz? Benzer deneyimler yaşamış insanlar bul ve bir ağ oluştur. Onlar net bir şekilde görmene ve ayağa kalkmana yardımcı olabilirler. Sana inanmayan arkadaşların varsa onlarla bu konu hakkında konuşmayı bırak. İkna etmeye çalışma. Artık sana inanan ve destekleyen insanlara ihtiyacın var, unutma. Uçan maymunlar seni narsiste geri getirmek için konuşmayı bırakmazlarsa o zaman iletişimi tamamen kesmek daha iyidir. Ve son olarak sıfır iletişim. Uçan maymunları engelleme listene al.
Resimlerine veya gönderilerine bakmalarına izin verme. Narsist bu gönderileri seni yıkıcı hale getirmek için kullanır. İletişimi kesmek konusunda kendini kötü hissetme. Uçan maymunlara hiçbir şey borçlu değilsin. Çünkü narsist uğruna sana ihanet ettiler ve yaptığın tüm iyilikleri hiçe saydılar. Gün gelecek, birer birer yaptıklarının hesabını verecekler. Sen rahat ol, sabret ve seyret. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.